Hoş geldin hayatım.
Servet.
Gel buraya gel. Gel.
Servet!
Ne oldu canım? Ne oldu canım?
Servet!
Ha? Ha? Gel buraya.
Servet!
Gel.
Yapma!
Efendim Perihan.
Servet. Eve girmiş. Beni çok kötü dövdü. Çok, çok kötüyüm Feraye. Çabuk gel ne olursun.
Alo. Pe- Perihan alo. Alo. Perihan. Ay Allah. Perihan. Perihan gözünü seveyim kendine gel. Hayvan. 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 Alo. Bizim acil bir ambulansa ihtiyacımız var. Adresi veriyorum.
Senin ne işin var burada? Feraye nerede?
Otur Yaman. Anlatacağım.
Ne anlatacak mısın? Konuş bakalım.
Feraye bunu sana kendi söylemek istedi ama son anda cesaret edemedi işte. Söylemek de bana kaldı. Artık hayatımızdan çıkmanı istiyoruz.
Son numaran bu mu? Sen kendini fazla kaptırdın galiba bu evlilik oyununa. Sizin hayatınız diye bir şey mi var ki ben çıkacağım? Sen Feraye ile ortak bir hayatınız olduğunu mu sanıyorsun?
Artık öyle. Bebek bekliyoruz.
Ne dedin sen, bebek mi?
Evet. Vallahi Feraye kız olsun istiyor ama ben erkek istiyorum. Neyse canım, sağlıklı olsun da ne fark eder ki, değil mi?
Sana inanmıyorum Cihan. Yalan söylüyorsun. Her zamanki gibi.
Feraye inanmayacağını söylemişti. Ben yok canım, o kadar da paranoyak değildir, niye inanmasın dedim ama. Yine de haklı çıktı kız.
Nereye gidiyorsun dayı?
Gel dayıcığım. Dayıcığım şimdi çok küçüksün ama büyüyünce anlayacaksın.
Bazen insan yaşadığı hayatı kaldıramaz olur. Nefes alamaz, yaşayamaz hale gelir. İşte o zaman uzaklara gitmek istersin. Kimsenin seni tanımadığı bir yere. Orada yeni bir hayat kurmak, her şeye sıfırdan başlamak istersin. Ben sabah erkenden uzaklara gideceğim dayıcığım. Kendime yeni bir hayat kuracağım. Ama bu bizim sırrımız olacak, tamam mı?
Hı hı.
Ben gidene kadar kimseye bir şey söylemek yok. Söz mü?
Söz dayı. Kimseye söylemeyeceğim, merak etme.
<laughs>